Galatasaray bu akşam Şampiyonlar Ligi'nin ikinci maçında Liverpool'u Rams Park'ta konuk edecek. Maç öncesinde Okan Buruk'un en büyük güvencelerinden birisi de sarı kırmızılı taraftarlar. Sarı kırmızılı ekibin hocası dün düzenlediği basın toplantısında taraftarın öneminden şu şekilde bahsetti. Kendi sahamızda bu tür maçları şiddetli B askıları yapmamız gerekiyor, hissettirmemiz gerekiyor. Rakibimizi bu anlamda baskı altına almamız gereken maçlardan biri. Taraftarımızla birlikte bunu başaracağımızı biliyoruz. B A H Ç E T E P E tüyoyu verdi. Geçen hafta yöneticilerden Bora Bahçetepe, Liverpool maçı için taraftar liderleriyle bir araya geldiklerini açıkladı. Liverpool maçında bir koreografi beklemediklerini ancak Avrupa'da Galatasaray taraftarının konuşulacağı bir organizasyona imza atılacağının sinyalini verdi. Cehennem olarak nam saldı, Ultraslan'dan da benzer yönde bir açıklama geldi. Kendi evimizde oynayacağımız bu tarz maçlar, aynı zamanda başka anlamlar da taşıyor. Transfer dönemlerinde önemli isimlerin bizi tercih etmesindeki en büyük etkenlerden biri, Avrupa maçlarında tribünlerimizin tüm dünyaya, cehennem olarak nam salmış olmasıdır. Ahmet Çalık da anılacak Okan Buruk organizasyonla ilgili bir tüyo verdi. Diogo Jota biliyorsunuz üç ay önce trafik kazasında hayatını kaybetmişti. Liverpool maçı öncesi anmamız gerekiyordu. Stadyumda da benzer bir şey olacaktır. Galatasaraylı Ahmet Çalık da benzer şekilde hayatını kaybetmişti. Bu minvalde bir çalışma bekleniyor.